Zengin görsün. <clears throat> Şey şey.
Koyayım mı başa bunları? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça gecikmiş bir iki bin yirmi üçü bitirip iki bin yirmi dörde girme videosuyla karşınızdayız. Hepsi bu arkadaşın yüzünden. Ben bu arkadaşı döveceğim arkadaşlar ya.
Ben ne yaptım ya, Allah Allah. Hep senin yüzünden.
En son Modern Evler serisinde benimle video çekti. Ondan sonra üç ay boyunca bana vakit bulamadı arkadaşlar ya.
Yalan söylüyor. Şu anda milleti kandırma.
Tamam. Tamam. Ve öncelikle geçmiş yeni yılınız kutlu olsun.
Kayıtlarda var bak. <chuckles>
Geçmiş yeni yıl çünkü gerçekten iki bin yirmi dört bize girdi, biz ona giremedik ya. Sen neredesin?
iki bin yirmi dördü gösterdim de.
Ha. E, benim iki bin yirmi üçüm bence daha havalı ve güzel ama seninki de fena değil.
Hayır.
<laughs> Ha, gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu sene içinde ge- gerçekleştirdiklerimizi ve gelecek sene yapacaklarımızı konuşacağız. Ben geçen sene bu videoyu yaptığımda YouTube'a başlama hikayemi anlatmıştım.
Tabii.
Bu arada WetoiTV çok sabırsızlanmış ve bizim heykellerimizi yapmış arkadaşlar.
Şöyle mi yapsak ya?
Se-, se-, senin de yeni yılın kutlu olsun. Niye be-, pembe yaptın? Benim gözüm pembe değil ki.
Tamam.
Ha.
Olsun.
Yapma pembe, gerek yok. Sen kendi kafana bak bir kere ya.
<chuckles>
<laughs> No, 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 no. <laughs>
E, ne yapayım ya?
Pompon, pompon kafası olmuş ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar iki bin yirmi üç yanlış hatırlamıyorsam ilk başlarda depremli başlamıştı. Biraz kötü başlamıştık bu seneye.
Evet.
Ee, ama çok şükür inişli çıkışlı, acı tatlı bir şekilde bu seneyi de bitirdik. Ben bu senenin ortasına kadar bayağı iyi gidiyordum ama sonra işe başladım. İş yüzünden, e, ablamla saatlerim kesişti falan, onlar yüzünden bir türlü daha sonrasında videolarımı toparlayamadım. Ee, bundan sonra inşallah toparlayacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben sana sözde iş yerinden bir yükseltme alacağım demiştim ya.
Hı hı.
Geçen hafta eğitime başlamam gerekiyordu. Erteledikçe erteliyorlar. Ben bu iş yerini de seveyim yani gerçekten. Yani kendimi herhalde beni asla kasiyerlikten almayacaklarmış gibi hissediyorum. Ee, işte yükseltme alırsak inşallah sabahçı ola ola daha rahat videolar çekeceğim. Ee, önce ben konuşayım, sonra sen konuşursun.
E, şuraya bir dipnot düşebilir miyim?
Ay, düş. Ben hep düşüyordum. Sen düş bu sefer.
Ee, ben videoyu otuz saniye önce başlattım.
<laughs> Tamam, ben sana şey yaparım ya.
Se- senin kesitinden alalım, ekleyelim, ekleme yapalım, olur mu?
Olur olur, yaparsın.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam, yaparız.
Ha, Allah iyiliğini versin.
Ne yapayım ya?
Basmamış mısın kayıt tuşuna?
Benim...
Ya Allah iyiliğini versin gerçekten.
Ben bastım zannettim. O B S açmıştım ama ya. Neyse senden de kesiti alır sonra geri şey, bir şeyler yaparız.
Neyse. Arkadaşlar bu arada bu video ilk çekişimiz değil. İlkinde çektiğimde de bende video donmuştu ve o videonun en komik yanı sunucu bizi oyundan atmıştı.
<chuckles>
Bayağı öyle komik bir easter egg olmuştu.
O sahneler hala bende var. Sana atarım muhtemelen ben.
İyi iyi at at tamam.
Tamam, hazır olduğunda başlayabilirsin. Ben şu an kaydı başlattım. Keserim kısmı. <chuckles> Tamam tamam. Bu sefer, bu sefer keserim.
Yani kesin kesersin. Kesin kesersin.
<chuckles>
Daha önce de keseceğini söylemiştin. Neyse başlatıyorum.
Tamam. Sen konuş hep.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üçün son videosuyla karşınızdayız. Oh.
<chuckles>
Allah iyiliğini versin sunucu.
Sır, su, senin de attı.
Böyle, böyle bir şey de olamaz he. Neyse. Arkadaşlar iki bin yirmi üç benim için hiç fena değildi. Bazen başarılı olduğumuz şeyler de yaptık. Bazen başarısız olduğumuz şeyler de yaptık. Ama iki bin yirmi üçte ben hayal ettiğim yerlere pek gelemedim. O da aktif olamadığım için. Daha fazla aktif olsam daha iyi şeyler yapabilirdik. Ben sana iki bin yirmi dört hedeflerimin arasında şey var demiştim ya.
Hı hı.
Minecraft yüz gün videosu yapmak istiyorum diye.
Evet.
Ee, yapamadığımı fark ettim.
Hadi canım.
<laughs> Yok şöyle yüz günü yapmasına yapıyorum da kendimi yüz günle kısıtlamak istemedim.
<chuckles> Hı hı.
Bu yüzden e, bu sene büyük ihtimalle yepis yeni üçüncü sezon hardcore'a başlarız. Zaten iki hafta aralıklı geleceği için böyle videoya bayağı bir emek harcarım.
İnşallah.
Güzel bir video çıkar ortaya. Sen de yeni bir hardcore serisine başladın geçen canlı yayında. O da hayırlı olsun. İnşallah devamı beş ay sonra gelmez.
Sağ ol.
<laughs>
Hardcore değil ama olsun. Sağ ol.
Ha, ben hardcore diye hatırladım.
Yok.
Benim iki bin yirmi dört için hedeflerim ne? Bu yükseltmeyi aldıktan sonra çok daha fazla video çekmeye vaktim olacak. O yüzden daha fazla e, ben şahsen eskiye dönmek istiyorum. Sen de müsait olursan e, Arda ve Yavuz'la da konuşacağım. Multiplayer oyunlara geri dönmek istiyorum. Çünkü o zamanlar benim altın dönemlerimdi gerçekten. O dönemlere geri dönüp kanalımı küllerinden geri çıkarmak istiyorum. Bir anka kuşu gibi. <laughs>
İnşallah.
Benim planlarım bu yönde. Siz, sizin iki bin yirmi üçünüz nasıldı? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir efendim?
Tabii ki iki bin yirmi üçün en kötü olayı Şubat ayında yaşadığımız deprem. Maalesef ülkeyi etkiledi bayağı.
Evet, dediğim gibi iki bin yirmi üç çok iyi başlamadı ama çok da kötü bittiğine inanmıyorum ben şahsen.
Aynen. Yani onun dışında iyi şeyler de oldu. Hayalimde olan motoru aldım. Daha da iyilerini alacağım inşallah.
Bana da fotoğrafını yollarsın, gösteririm şimdi videoda.
Hı hı.
<laughs>
Tamam. <chuckles> Onun dışında videolara ağırlık veremedik ama olsun, yine de güzel izlenmeler alıyorum paylaştıkça.
Evet, benim sayemde arada sırada video çekme fırsatı buluyor arkadaş.
Hayda.
Yo, ben olmasam hiç çekmeyeceksin.
Her neyse.
Ne, yalan mı?
Şey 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 şey
Ne, yalan mı?
işte ondan sonra iki bin yirmi dörtten beklentim daha iyi bir yüksek motosiklet almak.
Niye ilki yetmedi, ikincisini mi alacaksın? Satıp yenisini mi alacaksın yoksa?
Tabii ki de.
Tabii ki de. Z-, Adam zengin ya arkadaşlar, gözünü açıp kapayana kadar para kazanıyor adam.
Yalan söylüyor bu arkadaş.
Bu arada arkadaşlar şeyi de belirtmek istiyorum.
<chuckles>
Ee, geçen e-postalarda arıyordum. Geçen videoda daha gerçekçi olmuştu. Şimdi çok gerçekçi olmayacak da tepkim. Ee, arkadaşlar ben iki bin yirmi üçte Hardcore ikinci sezona başlamışken, e, şimdi iki saniye Gmail'den de göstereyim hatta bir saniye.
Evet.
Tabii ki bazı yerleri sansür, sansürleyeceğim.
Yani
Arkadaşımızın Gmail'in gözükmesini istemiyoruz.
iyi olur.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun ve video arkadaşı diye de başlık atmış. Ben, e, YouTube'da e-posta adresimi paylaşmıştım hani iş sorgusu falan olur diye. Bu da bir nevi bir iş sorgusu oldu. <laughs> Tam iş sorgusu olmasa da gördüğünüz gibi buraya böyle bir yazı yazdı.
Öyle tabii.
Ben de hemen ardından sana nereden cevap vermiştim? Discord'una mı yazmıştım ben direkt?
Discord'dan eklemiştim. Ben sana yazmıştım mesaj olarak baş, başta şey merhaba diye.
Ha, direkt Discord, direkt Discord'dan şey yapmıştık değil mi? Doğru. İşte ondan beri konuşuyoruz ama neden ilk tanıştığımız zamanlarda video çekemedik? Kardeşim burada zaten asla gece olmuyor biliyorsun değil mi?
Ee, yok e, shader kur- kurduğum için e, birazcık güneş seni parlatıyor biliyor musun? O yüzden yukarı çıksın diye.
He, anladım, tamam. Ee, ne diyordum?
Bir sıkıntı yok yani.
Ee, neden ilk başta İbrahim'le video çekemedik? Çünkü biz ilk Discord'dan konuşmaya çalıştığımızda arkadaşlar ne benim sesim ne de onun sesi ikimiz de birbirine gelmiyordu. Sonra yıllar sonra dedim ki gel bir daha deneyelim, belki olur.
Hı hı. Aynen.
Sonra bir baktık oluyormuş işte.
Aynen.
Olduktan sonra da ilk Modern Evler videomuzu çektik beraber. Öyle. Benim sanırım söylemek isteyeceklerimin hepsi bunlar. iki bin yirmi üç hiç fena değildi ama ben üzülürüm üzülürüm neye üzülürüm? Bu, e, heykeli yaparken çok güzel umutlarım vardı.
<chuckles>
Çok güzel hayallerim vardı. E, hem ekonomik açıdan hem kötü şeyler açısından çoğunu aldı bu yıl benden. Ama iki bin yirmi dörtten daha umutluyum. Bu arada Modern Evler serimizin bu köşesini yıl köşesi ilan ediyorum arkadaşlar. Burada biz var olduğumuz sürece, <laughs> biz yaşadığımız sürece burası kocaman iki bin yirmi, e, iki bin sonsuza kadar devam edecek. Belki torunlarımızın torunları bile devam ettirir. He? He İbrahim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Torunlarımıza bu e, görevi veririz. Deriz ki her yeni sene geldiğinde buraya şey yapın deriz abi. Şu an biraz saçmalıyorum gerçi. Ancak arkadaşlar iki bin yirmi dört hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bak.
İnşallah büyük başarılara iz-, imza atacağız. Ee, yeni yıl hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirsin öncelikle.
Amin.
Sonradan inşallah hepimiz istediğimiz şeyleri gerçekleştirebiliriz. Benim diyeceklerim bu kadar İbrahim. Sen bir şey diyor musun?
Yeni yıl hepimize hayırlı olması dileğiyle.
Amin.
İnşallah daha çok video atacağım iki bin yirmi dörtte. <chuckles>
İnşallah, inşallah. Gel.
Hop.
Evet arkadaşlar, yaklaşık dört beş denemenin ardından bir videomuzu bitirmeyi başardık. Ben bu videoyu atacağım. Senin ne zaman atacağın şahsen pek umurumda değil ama yine konuşuruz.
Hayda.
Ama yine konuşuruz.
Aynen.
<laughs> Neyse. Evet, tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi beşte videomuzu geciktirmemeye çalışacağız değil mi İbrahim?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Peki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamasını çok sevinirim. Görüşmek üzere.